Yürü yürü yolumuz uzun.
Allah ben tek yere oldum.
Yok Çağlar'dan amcama amına. İlk bulduğum silah M416.
Abi onu ben gördüm.
Sayla senin ananı, bacını, karnını, kızını, neneni, dedeni, kundaktaki bebeni, MSI'dan kesen buraları. Kanka videodayız. 63 Stayla seni. Sen söyle o zaman.
Senin sesin niye gitmiyor?
El alem bizi duysun diye. Yer göğsünü gez bütün alem. Çekemez konuşur el alem.
I need a scope.
Delikanlı görsün bu mahalle alev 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 alev.
Telif yiyecek video. Video telif yiyecek.
Oo, zekice. Kanka. Alev alev.
Oradaki ben telefon.
Yanıyor buralar bebeğim.
Ben oradaki telifim olacak. Ben oradaki telifim olacak. Oradaki telif benim değil.
Oğlum küçücük çocuklara telif atacak kadar düştüyseniz ben YouTube'u bırakıyorum. Yer göğsünü gez.
Kitim yok. Buradan atlarsam bayılır mıyım? Gelsem altıma.
Sorry kendini TDM'ci sanıyor.
Ya.
Salla sorry memeleri.
I'm out. Need ammo. I'm out. Need ammo.
Mugo mugo rush rush mugo rush mugo rush rush mugo. Orman orman.
Baş.
Kanka savaşta aç ha. Kes buraları. Alev alev.
Aynen boş yapıyoruz.
Barışçı da boş yapıyor ama avrat izlenme alıyor.
Head toward this point. Marked a location.
Tamam.
Oo.
Botmuş. Aldım.
Hani komp nerede? Ben götüme sokmak istiyorum. Komp nerede?
Ben de oldum.
Göt möt bir şey.
Tamam ben zaten şey yapıyorum. Var ya. Şey olmuyor.
Oğlum buraları kes la. Bot vurdum sadece bir tane.
Müzikleri al.
Pingim var hayvan gibi.
20 o zaman. Aha.
Arka
Oo.
adam gördüm ki.
Bizim ekip silah sesi duymuştur.
Marked a location.
Adam buradan adamı gördüm ama.
Şurada bot var.
Watch out.
2x'le maalesef göremiyorum bana.
Oğlum o değil.
Ata 31.
Ne diyorsun? Abi ya
Adam nerede? Oo, ön kaynıyor.
Nere lan ora?
Ön taraf çok pis kaynadı.
Kanka sanki baygın da olacak kendini.
Her taraf var.
Ya gidek işte, bir şey olmaz.
Göstermiyordu korkak.
burada kalalım ben.
İki kişi apaçıkta. İki kişi apaçıkta var ya. Biri kayanın arkasında. Beni tutun. Beni tutun. Alo. Ben tutmuyorsun. Allah.
Oğlum ben mi bir tek burada varım? Bir tek ben mi burada varım?
Evet.
Ya kes lan.
Allah.
Mal ya.
Sensin mal. 2 saat orada bekliyor, tutmuyor, dalıyor adamlara.
Ay şey ben de zaten. Çeçe var burada, Yusuf var, ben varım, tamam. Allah Allah. Adamı vuracağım, adam beni vurdu. Kaldır kaldır beni. Abi kaç yok ya.
Adam göstermiyor lan. Bak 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 orospu çocuğu nerede yatmayı sanıyorsun?
Oh. İki kill geldi burada.
Bunları.
Kanka sağa vuruyor.
Arka. Nasıl da arkalıyorlar.
Oğlum ben oradaki DP'yi alamadım. Sen ne yaptın sanaysın?
Kötü DP istiyorsan var burada.
O değil de adama iyi sövdüm ha.
Adam hem pusucu hem göstermiyor ya.
Anası babası kalmadı.
Korkak.
Abici. Abi neredesin? Gözünü seveyim bir göster ya. Hadi benim canım fazla gidiyor.
Kaç metre soru Jester. Sen öldün ki.
Jester bekle.
Marked a location.
Sen öldün.
Şuradalar bak, birisi burada.
Sana gelsek biz de ölürüz.
Kanka benim
Alan
Watch out!
şu anda açım yok.
size.
Safe'im. Yusuf safe'im kanka. Hadi Yusuf. Zıpla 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 zıpla. Ya of ya.
Ya ah. Artık dedim ya yanlışta. Ben lobide bekliyorum o zaman.
Bekle.
Ben de öldüm.
Abi Arton ne ya? Salmıyorsunuz ki amına koyayım.
Ya nasıl bir çalma? Ya Can Can gel şunların tut.